Dostlar merhaba. Ben Hatice Nizamoğlu. Sizlere menengiç kahvesi yapacağız. Yine Antep yöremize ait. Menengiç, Antep fıstığının aşılanmamış halinden elde edilen ham fıstıktır aslında. Aşılanmamış fıstık. E, mide rahatsızlıklarına, kemik erimesine falan bayağı etkili, besleyici, hatta bademcik ağrısına falan iyi gelen bir kahvedir. Yöresel bir lezzet. Şehrimizde bayağı popülerdir. Şimdi bir buçuk tatlı kaşığı menengiç kahvemizi cezvemize alıyoruz. Bir fincan süt ilave edip, şekerli seviyorsak bir tane de küp şeker ilave edip iyice karıştırıyorum. Karıştırıyoruz da. Bu arada size menengicin ham hali olan şeklini de göstermek istiyorum. Kırık leblebi fındıkla ikram edilir. Ve içinde bu siyah taneler menengiçlerdir. Yine kahvemiz pişerken Antep yöremize ait olan köy kahkemiz var. Köy kahkemiz yine Ramazanlarda yapılır, Ramazan bayramında. Daha önce köylerde yapılırmış. Ee, son üç ay tazeliğini koruyor. Oldukça besleyici, zeytinyağı, susam, çörek otu, bu tür malzemeler kullanılarak hazırlanıyor pekmezle birlikte. Oldukça popülerdir kahvemizde. Kaynamakta olan kahvemizi alıyoruz ve servisimize hazır. Arzu eden sütsüz de tercih edebilir ama biz genellikle sütlü olarak tercih ediyoruz. Kahvemizden bir yudum alalım.